Gidelim dostum.
Evet, harika.
Harikaydı,
Güzeldi. Gerçekten güzeldi.
Ejderhalar, Berkin binicileri.
Evet. Hadi dostum. İşte gidiyoruz dostum. Hadi dişsiz. Evet.
Geliyorlar.
Gidelim.
Evet, yeni bir rota rekoru.
Nasıldık?
Teknik açıdan hala en hızlısınız ama biri ve kim olduğunu söyleyemeyeceğim ciddi ilerleme gösteriyor.
Bize hiç bakma.
Bu nasıl olabilir? Dişsiz nasıl yavaşlıyor olabilir ki?
O yavaşlamıyor, Fırtınuç hızlanıyor.
Sahi mi? Demek öyle. Paylaşmak istediğim başka bir şey var mı Astrid?
Aa, diyelim ki yediği besinlerle deney yapıyorum. Görünüşe göre işe yarıyor ve seni delirtiyor.
Az önce ne bulduğuma inanamayacaksınız.
Kesik bir kafa.
Kuzenimiz Lars.
Kuzenimiz Lars'ın kesik kafası.
Lars öldü mü?
Kim dedi onu?
Affedersiniz. Görmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Heather durumu.
Berk'te çakılmış bir tekne mi?
1. bölüm.
Evet, bayağı yeni bir buluş.
Sakın unutmayın. Önce ben gördüm, yani benimdir.
Vay canına. Ben tekneyi şimdi sevdim.
Unutmayın, bende kalacak.
Südüklü, o bir insan.
Değil mi? Nasıl bir şans bu?
Hey. Hey, uyan. Sorun yok, biz dostuz.
Hiç suyunuz var mı?
He?
Buyurun.
Teşekkür ederim. Neredeyim ben?
Burası Berk.
Ha?
Hayır, korkma korkma, sana zarar vermez. Hadi dışarı gel. Sorun yok. Sakin ol dostum.
Ha? Bunu nasıl yaptın?
O mu? O hiçbir şey. Şunu izle. Kanca diş, oturan yerini kaldır da buraya gel.
<laughs> Geri gelecek şakacı. <laughs> Ah, bil diye söylüyorum. Seni kurtaran kişi benim.
Ve ben de hıçkıdık.
Heather.
Peki Heather, başına ne geldi?
Ailem ve ben adadaki evimize dönüyorduk. Sonra teknemiz korsanların saldırısına uğradı.
Korsan olmak isterdim. Ya da balık temizleyicisi, hala kararsızım.
<clears throat> Ne diyordun?
Teknemize saldırdılar ve bizi adamıza geri götürdüler. Asıl amaçları buymuş. Ben kaçmayı başardım ama annem ve babam o kadar şanslı değildi.
Pis korsanlar. Kesinlikle balık temizleyicisi olacağım.
Hey, her şey güzel olacak. Babam kabile şefidir. Bir yolunu bulacağız.